Evet arkadaşlar, e, gelelim iki nokta arasındaki elektriksel potansiyel e, farkı anlatmaya. E, şimdi arkadaşlar bu yükün e, bu noktada oluşturduğu elektrik alan neydi bir önceki konumuzda? Hatırlayalım. Sonsuzdaki bir artı bir kulompluk yükü buraya getirmek için yapılan işte e, bu da neydi arkadaşlar? Bu da neydi? E, yapılan işimiz e, V X dersek bu da neydi? Elektriksel potansiyeldi. Yani e, K çarpı artı Q bölü üç D kadardır deriz. E, Y noktasındaki elektriksel potansiyelim neydi? Yine sonsuzdaki artı bir kulompluk yükü arkadaşlar e, Y noktasına e, getirmek için yapılan işe ya da Y noktasındaki potansiyel adını veriyorduk. E, o zaman arkadaşlar Y noktasına göre yapılan işimiz Y noktasındaki potansiyeldir. Bu da K çarpı yük işaretini alıyoruz. Artı Q bölü e, buraya olan uzaklığım dört D kadar. Peki arkadaşlar e, potansiyel farkım ne olur? Potansiyel farkım işte artı bir kulompluk bu yükü arkadaşlar, bir yükü Y noktasından sonsuzdan değil de Y noktasından alıp arkadaşlar X noktasına e, taşımak için X noktasına taşımak için yapılan işi arkadaşlar biz e, potansiyel fark adını veriyoruz. Dolayısıyla yapılan işim ne oldu bu kez? E, arkadaşlar potansiyel fark oldu. Bu da arkadaşlar fark biliyorsunuz fizikte nedir? Son eksi ilktir. E, hangi noktaya götürdüm? En son noktam neresi? X. O zaman son noktanın potansiyeli eksi ilk noktanın e, potansiyelidir deriz. Yani biz buna ne ad veriyoruz? Potansiyel fark. O zaman yapılan işi kısaca bulacak olursak arkadaşlar e, V X'im nedir? E, K Q bölü üç D'dir arkadaşlar. V Y'm nedir? Eksi e, artı K Q bölü dört D'dir arkadaşlar. Buradan da K Q bölü üç D eksi K Q bölü dört D. Bunu dört ile bunu üç ile genişletirsek burası dört, burası üç. dörtten de üç çıkarırsak K Q bölü on iki D'lik bir potansiyel fark oluşmuştur deriz arkadaşlar.
Evet, bununla ilgili bir örnek yapalım arkadaşlar. L noktasındaki elektriksel potansiyel V ise V L M nedir diye sorulmuş. Evet, L potansiyeli nasıl buluyorduk? Hangi bağıntıyla? V eşittir K çarpı Q bölü D bağıntısıyla buluyorduk arkadaşlar. L noktasındaki potansiyelim K çarpı e, yük işaretini aldım. Artı üç Q bölü e, L'ye olan uzaklığım e, D kadar. D kadar. Bu da neye eşitmiş soruda? V'ye eşitmiş. üçü başa aldık. üç K Q bölü D eşittir V ise arkadaşlar K Q bölü D ne çıkar? V bölü üç çıkar. Ee, peki arkadaşlar, peki M noktasındaki potansiyeli bulalım arkadaşlar. M noktasındaki potansiyelim de K çarpı yük işaretim artı üç Q bölü bu yükün M'ye olan uzaklığım üç D, yani üç K Q bölü üç D, üçler de sadeleşirse M noktasındaki potansiyelim K Q bölü D olur. Bu potansiyel fark demektir aslında arkadaşlar. Bu da fizikte hatırlarsak her zaman neydi? Sondan ilk, yani sondan ilk. Sondan ilki çıkar. Yani V M eksi V L. Bu da eşittir arkadaşlar. K Q bölü D eksi e, arkadaşlar V bölü üç. V bölü üç. Şunu da arkadaşlar bir bulalım. Özür olsun, burası V idi. K Q bölü D'yi şurada ne bulduk? V bölü üç olarak bulduk. Getirdik şurada yerine yazarsak arkadaşlar. V bölü üç eksi V, buradan da eksi iki V bölü üç olur arkadaşlar. Evet, e, elektriksel potansiyel fark ve yapılan iş. Biraz önce arkadaşlar e, artı bir artı bir e, birimlik yükü e, yük üzerindeki potansiyel e, farkı izah ettik. Bu kez artı bir değil de artı birden daha büyük herhangi bir Q yükünü bir noktadan alıp başka bir noktaya götürürken arkadaşlar yapılan işe biz yine ne ad vereceğiz? Bir potansiyel fark adını vereceğiz. Bunu nereden çıkarıyoruz arkadaşlar? İşte şuraya bakarsak arkadaşlar, şuraya yapılan iş aynı zamanda neydi? Elektriksel potansiyel enerjiydi arkadaşlar. E, yapılan işim elektriksel potansiyel enerji ise şu kısma bir bakalım arkadaşlar. Şu kısım benim neyimdir arkadaşlar? K Q bir bölü D, yani Q birim e, sabit tutulan yük. Sabit tutulan yük arkadaşlar. Q ikim de hareket eden yük. Hareket eden yük. E, o zaman arkadaşlar e, sabit tutulan yükten dolayı şurasını ne alarak, e, olarak alabilirim arkadaşlar? Potansiyel fark olarak alabilirim. Potansiyel fark çarpı arkadaşlar hareket eden yük. O zaman yapılan işim nedir arkadaşlar? E, potansiyel fark çarpı e, hareket eden yük. Potansiyel fark e, sabit tutulan yüke göre bulunur. O zaman X noktasının potansiyeli ne olur arkadaşlar? Sabit tutulan yükümüz bu. E, K çarpı Q bir bölü D bir. D bir arkadaşlar. Y noktasının potansiyeli ne olur? Sabit tutulan yüke göre bakıyorum arkadaşlar. Nedir? K çarpı Q bir bölü D ikidir. E o zaman e, potansiyel fark da neydi? Son eksi ilk. Yani taşınan yük en son nereye geldi? Y noktasına geldi. Son eksi hangi noktadan geldi arkadaşlar? X noktasından geldi. O zaman bu, yani bu da nedir arkadaşlar? K çarpı Q bir bölü D bir eksi K çarpı Q bir bölü D iki. E, yapılan işim ne olur arkadaşlar? Potansiyel farkı buldum. K çarpı Q bir bölü D bir eksi K çarpı Q bir bölü D iki çarpı taşınan yük. Kim taşınıyor? Q iki taşınıyor. Evet, bu da potansiyel fark yapılan iş konusu olur arkadaşlar. Evet, gelelim bunlarla ilgili sorular çözmeye arkadaşlar. Evet, başlayalım. Ee, Y'den X'e dışarıdan bir artı iki Q yükü getirilirse e, yapılan işim nedir diye sorulmuş. Dışarıdan e, bir yük getiriliyor. Artı iki Q yükü, artı iki Q yükü dışarıdan arkadaşlar e, Y'den X'e dışarıdan bir ne getiriliyor arkadaşlar? Artı iki Q yükü getiriliyor. Şimdi o zaman benim arkadaşlar sabit tutulan yüklerim kimler? Artı altı Q ile eksi iki Q. O zaman benim X ve Y noktasının e, sabit tutulan yüklere göre potansiyellerini buluruz arkadaşlar. E, V X'im ne olur arkadaşlar? Potansiyel fark bağıntımız, potansiyel e, bağıntımızda neydi? K Q bölü D idi. Buna göre bulacağız. Evet, e, X'in artı altı Q'nun X olan uzaklığı iki D. E, yük işaretlerini de alıyorduk. Artı altı Q bölü iki D artı K çarpı e, arkadaşlar eksi iki Q'nun X olan uzaklığı nedir? Eksi iki Q bölü iki D'dir. Evet, e, bu da arkadaşlar e, artı altı K Q bölü iki D e, eksi artı eksi iki K Q bölü iki D.
E, paydalar eşitse çıkarırız hemen. Eksi artı dört K Q bölü iki D'den sadeleştirmeler iki K Q bölü D çıkar. Evet, Y noktasının potansiyelini bulalım. Sabit tutulan yüklere göre arkadaşlar. E, bu da nedir arkadaşlar? E, K çarpı e, artı altı Q'nun Y'ye olan uzaklığı iki, dört, altı. Artı altı Q artı altı Q bölü altı D artı e, K çarpı yük işaretini aldık. Eksi iki Q bölü Y'ye olan uzaklığı eksi iki Q'nun iki D, iki D arkadaşlar. E, bu da ne olur? A, artı altı K Q bölü altı D, altı D e, eksi eksi iki K Q bölü iki D, iki D altılar ikiler sadeleşti. Ne çıkar? Sıfır çıkar arkadaşlar. Yapılan işimizde, yapılan işimizde neydi arkadaşlar? E, potansiyel fark çarpı Q. Yalnız buradaki Q neydi? Taşınan yüktü. Taşınan yük arkadaşlar. Taşınan yüktü. Ee, buradan da yapılan iş eşittir. E, potansiyel fark neydi? Sondan ilkin. Ee, arkadaşlar. Nereden nereye? Y'den X'e dışarıdan bir getiriliyor. Yani en son nereye getiriliyor? X'e getiriliyor arkadaşlar. O zaman V X eksi nereden? İlk yerimiz Y, V Y çarpı hangi yük getiriliyor? Artı iki Q yükü getiriliyor. Evet, V X'imiz neydi arkadaşlar? V X'imizi ne bulduk? iki K Q bölü D bulduk. V Y'miz de sıfır çarpı artı iki K Q. Evet, buradan da ne olur arkadaşlar? dört K Q kare bölü D sonucuna ulaşmış oluruz arkadaşlar. Evet, gelelim bu sorumuza. Ee, şekildeki sistemde artı iki Q yükünü L'ye getirmekle e, yapılan iş sorulmuş. E, artı iki Q yükü K'dan L'ye getiriliyor. Yani sabit tutulan yüklerin bunlar arkadaşlar. Sabit tutulan yüklere göre hem K noktasının potansiyeli hem de L noktasının potansiyeli bulunur. Evet, bulalım arkadaşlar. Potansiyelde neydi? K Q bölü D idi. O zaman V K eşittir. V K eşittir. Ee, Artı katsayı baş aldım. Bu bağıntıyı uyguluyoruz. on beş K Q bölü bu noktaya olan uzaklığı üç D. Evet. Artı baş aldım. Katsayısında baş aldım. otuz K Q bölü bu noktaya olan uzaklığım arkadaşlar. Buraya olan uzaklığım ne kadar? üç, dört, beş yani beş D kadar. Bölü beş D. Sadeleştirmeleri yaptık. Burası beş olur. Sadeleştirmeleri yaptık. Burası altı olur. Artı artı topladım. on bir K Q bölü D olur. L noktasının potansiyelini bulduğumuzda evet arkadaşlar bu katsayı yine baş aldım. Artı on beş K Q bölü, evet bu kez bunun buraya olan uzaklığı, buraya olan uzaklığı yine üç, şurası da üç olur. üç, dört, beş yani beş D olur. Bölü beş D. Evet bunun katsayısını ve işaretini baş aldım. Artı otuz K Q bölü L'ye olan uzaklığım üç D arkadaşlar. Sadeleştirmeleri yaptım. Burası üç. Sadeleştirmeleri yaptım. Burası on. İşaretler aynı olduğu için topladım. on üç K Q bölü D sonucuna ulaşırız arkadaşlar. E, potansiyel farkım ne olur? Potansiyel farkım e, sondan ilk. Yüküm en son nereye getiriliyor? L'ye. O zaman sondan ilk, yani ilkim de K olduğuna göre V K deriz. V L nedir arkadaşlar? on üç K Q bölü D. V L nedir? Artı on bir eksi eksi on bir K Q bölü D. Buradan da ne çıkar? iki K Q bölü D çıkar. Yapılan işte neydi gençler? E, potansiyel fark çarpı taşınan yük. Taşınan yük. Bu da potansiyel farkım iki K Q bölü D. Taşınan yüküm kimdi? Artı iki Q idi. Artı iki Q. Buradan da sonuç ne çıkar? E, artı dört K Q kare bölü D çıkar. Evet. Gelelim eş potansiyel yüzeylere. Elektriksel potansiyelleri eşit olan noktalara eş potansiyel noktalar denir arkadaşlar. İşte R kadar uzakta şu A noktasını düşünürsem arkadaşlar, A noktası. Yine R kadar uzakta B noktasını düşünürsem, C noktasını, R kadar uzakta C noktasını düşünürsem arkadaşlar, Bu yüklerin eşit uzaklıkta oldukları için bu noktalara, işte bu noktalara biz ne ad veriyoruz arkadaşlar? Eş potansiyel noktalar. Evet, bu noktaları birleştiren çizgilere, bu noktaları birleştiren çizgilere arkadaşlar, birleştiren çizgilere de ne ad veriyoruz? Eş potansiyel çizgileri denir. Elektriksel potansiyeli eşit noktaların oluşturduğu yüzeylere, yani şuradaki toplam yüzeylere de arkadaşlar eş potansiyel yüzey adı verilir. Dolayısıyla A noktası adı üzerinde A noktasının potansiyeli B'nin potansiyeline, C noktasının potansiyeline eşittir. E peki şöyle düşünsek, şöyle düşünsek gençler bunu. E, iki R olarak düşünsek, yani şuradan iki R kadar uzakta e, bir D'yi düşünsek, yine iki R kadar uzaklıkta bir E noktasını veya bir F noktasını düşünürsek arkadaşlar, bunlar ne olur? Yine eşit uzaklıkta olduğu için e, e, nedir arkadaşlar? Eş potansiyel nokta olur bunlar kendi arasında, yani D ile F. Bunları birleştiren nokta ne olur yine? E, noktaları e, birleştiren çizgi ne olur? Eş potansiyel yüzey olur. E, o zaman e, burada da yine nedir arkadaşlar? F ile F ile arkadaşlar e, D'nin potansiyelleri eşit olmuş olur. Şimdi burada bir şeye dikkatinizi çekelim arkadaşlar. Bir şeye dikkatinizi çekelim. Bu artı yüklü cisimde. Artı yüklü cisimlerde biliyorsunuz elektrik alanların dışarı doğru. Dışarı doğru. Artı yüklü cisimlerde elektrik alanların dışarı doğru arkadaşlar. Evet, elektrik alan yönünde, elektrik alan yönünde gidilirse arkadaşlar, elektrik alan yönünde gidilirse e, potansiyel küçülür arkadaşlar. Unutmayalım. Elektrik alan yönünde gidilirse potansiyel küçülür. O zaman A noktasının potansiyeli mi daha büyük? D noktasının potansiyeli mi? E, elektrik alanım dışa doğruysa arkadaşlar, dışa doğru giderken küçülüyor. O zaman dışa doğru giderken küçüldüğüne göre A noktasının elektrik alan e, elektrik potansiyeli D noktasının elektrik potansiyelinden e, büyüktür diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, bu notumuza gelelim. Eğer bir düzgün elektrik alanımız varsa arkadaşlar, düzgün elektrik alanda da arkadaşlar, düzgün elektrik alan çizgilerini dik kesen, dik kesen e, doğrultularda bulunan noktalar arkadaşlar, dik kesen doğrultularda bulunan noktalar e, eş potansiyel noktalardır arkadaşlar. E, o zaman e, burada A ile B eş potansiyel nokta olur. Yani eş potansiyel nokta olduğuna göre A noktasının potansiyeli B noktasının potansiyeli e, birbirine eşittir. Yine C ile D'ye bakacak olursak arkadaşlar, evet, aynı doğrultu üzerinde yine elektrik alanı dik kesiyor. Elektrik alanı dik kesip aynı doğru üzerinde ise C ile D de bir eş potansiyel yüzeydir ve bu noktalardaki potansiyeller eşittir. O zaman C'nin potansiyeli de D'nin potansiyeline eşit olacak demektir. Peki bunları sıralarsak ne olur? Bunları sıralarsak ne olur arkadaşlar? Biraz önce ne dedik? Elektrik alan yönünde gidersek, yani bu tarafa doğru gidilirse, bu tarafa doğru gidilirse potansiyel küçülür arkadaşlar. Potansiyel küçülür arkadaşlar. Küçülür. Elektrik alan yönünde gidilirse e, potansiyel küçülür. O zaman elektrik alan yönünde giderse D'nin potansiyeli B'de ne olacaktır arkadaşlar? Küçük olacaktır. E, o zaman ne olur arkadaşlar? D ile de C eşit olduğuna göre V C eşittir V D küçüktür. B ile de A eşit olduğuna göre V A eşittir V B'dir diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, e, gelelim bu sorumuza. A noktasındaki Q yükü, yo, e, Q yükü yol izlenerek C noktasına getiriliyor. bir. A B aralığında, iki. B C aralığında elektriksel kuvvetlere e, karşı yapılan işi bulun demiş arkadaşlar. Elektriksel kuvvetlere karşı yapılan işi bulun demiş arkadaşlar. Şimdi e, arkadaşlar e, A'dan B'ye getiriliyor. A ile B arkadaşlar e, artı Q yüküne eşit uzaklıkta değil mi arkadaşlar? Eşit uzaklıkta. O zaman burası bir eş potansiyel yüzeydir. Eş potansiyel yüzey üzerindeki her noktanın arkadaşlar, her noktanın e, potansiyelleri birbirine ne olur? Eşit olur. Yani e, A noktasının potansiyeli B noktasının potansiyeline eşittir arkadaşlar. O zaman buradaki potansiyel farkım ne olur arkadaşlar? Delta V eşittir. Delta V eşittir arkadaşlar. Son nereye geldi? B'ye. V B eksi V A. E eşitse o zaman bunun ne olur? Sıfır olur. E o zaman arkadaşlar e, burada yapılan işim ne olur? E, potansiyel fark çarpı taşınan yüktü. E ben potansiyel farkı sıfır bulduğuma göre taşınan yüküm de bu sıfır. Yani e, elektriksel kuvvetlere karşı herhangi bir iş yapılmamış olur arkadaşlar. E, A B aralığında, B C aralığında elektriksel kuvvetlere karşı yapılan işi soruyor arkadaşlar bu kez. Burada da nedir arkadaşlar? B C aynı eş potansiyel yüzeyde değil arkadaşlar. Fakat biraz önceki notumuzda ne demiştik arkadaşlar? Elektrik alan yönünde gidersek potansiyelim küçülür. O zaman B'nin potansiyeli C'nin potansiyelinden küçük arkadaşlar. Buradaki, buradaki arkadaşlar potansiyel farkım ne olur? Son nereye getiriliyor? C noktasına. O zaman V C eksi V B olur mu arkadaşlar? Olur. Ve bu işlemin sonucu ne çıkar? Pozitif çıkar. Çünkü büyükten küçüğü çıkarıyoruz. E buradaki elektriksel kuvvetlere karşı yapılan işimde ne olur? Arkadaşlar neydi? E, potansiyel fark çarpı taşınan yüktü. Potansiyel farkımda V C eksi V B çarpı arkadaşlar taşınan yüküm de Q yüküydü. Bu sonuca ulaşırız. Ama sonucumuz ne çıkar? Pozitif çıkar arkadaşlar. Üçüncüsünde de A'dan C'ye getirilirse, direkt A'dan C'ye getirilirse, yine burada dikkat edelim. Elektrik alan yönünde gidilirse potansiyel küçülüyordu. E o zaman A noktasının e, potansiyeli C'den nedir arkadaşlar? Küçüktür, küçüktür. E, nereden nereye getirildi arkadaşlar en son? A'dan C'ye, yani C noktasına getirildi. O zaman ne olur arkadaşlar? E, son potansiyel eksi ilk potansiyel olur. E, yapılan işim ya da elektriksel kuvvetlere karşı yapılan işim ne olur? E, potansiyel fark çarpı taşınan yüktü. Bu da V C eksi V A çarpı taşınan yük olur diyoruz arkadaşlar. Evet, bizi izlediğiniz için e, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizlere iyi çalışmalar diliyorum.